Herkese merhaba. Bugünün konuğu Soft doksan dokuz markasının kumaş yüzey temizleme ürünü. Baştan söyleyeyim, bu ürün maalesef ülkemizde satılmıyor. Umarım yakın zamanda satışa sunulur. Zira ürünün temizlik kabiliyetini uzun süredir temizlenmemiş yüzeylerde test ettim ve gayet güzel iş çıkardı diyebilirim. Bu ürünün içeriğiyle ilgili net bir bilgiye ulaşamadım. O nedenle de size temel bilgileri aktaracağım. Bu ürünün kokusu yok. Sadece ürünü fazla sıkarsanız aerosol olması nedeniyle inceden bir gaz kokusu burnunuza geliyor ama o da rahatsız edici değil. Şişenin hacmi dört yüz yirmi mililitre ve bu size az gibi görünebilir ama köpük tipi olduğu için size uzun süre çalışma imkanı sunduğu gibi geniş alanda da çalışma imkanı sağlıyor. Ayrıca yüzeyde de çabuk kuruyor. Dolayısıyla benim gibi vakum makinesi olmayanlar için biçilmiş kaftan. Fırçanız yoksa onu da dert etmeyin çünkü şişenin kapağına fırça niyetine plastik kıllar yerleştirmişler. Onu da şöyle size göstereyim. Sesten de anlaşılacağı üzere kıllar birazcık sert maalesef. Bu ürünü kumaş yüzeylerde kullanabildiğiniz gibi çocuk koltuklarında da kullanabiliyorsunuz. Bu arada ürünün temizlik haricinde kötü koku giderme ve yüzeyi steril etme özelliği de var. Lafı fazla uzatmadan sizleri tavan temizliği videosuyla baş başa bırakacağım. İleriki günlerde de çocuk koltuğu üzerinde yaptığım temizlik testini de paylaşacağım. Şimdiden iyi seyirler.